İnsanlık tarih boyunca binlerce savaşın içine soktu kendini. Çekirdek ailelerin kendi içinde girdiği iktidar savaşlarından onlarca ülkenin dahil olduğu dünya savaşlarına kadar tüm kavganın gürültünün temeli çıkarlar oldu. Bazıları dinini yaymayı hedefledi, bazıları topraklarını genişletmeyi, bazıları da sömürdüğü ülke sayısını artırmayı. Tek ortak noktada çıkarlar oldu her zaman. Birçok kişi tarihin en kısa savaşının sadece 2 saat süren Mohaç Meydan Muharebesi olduğunu düşünür. Ama bu bilgi maalesef yanlış. Şimdi bunu söyledim diye siz bizi Osmanlı düşmanı ilan etmeden hemen açıklayayım. Bir o kaldı zaten. Mohaç tarihteki en kısa meydan savaşı olarak geçiyor. Çünkü bildiğiniz gibi savaşlarda kategorilere ayrılabiliyor. Bahsettiğim savaş ise Mohaç'la aynı kategoride olsa bile yine de önde olurdu. Üzerinde güneş batmayan ülke denilen İngiltere'nin bugünün tabiriyle prime zamanları. Sanayi devriminden sonra başlayan sömürgeciliğin başını çeken ülke bildiğiniz gibi İngiltere. İnsanları sindirilmiş olsa da topraklarının değeri uzun bir süre daha kaybolmayacak olan Afrika'yı tekellerine almak için başlattıkları harekete katılan diğer sömürgeci ülkeler koca kıtanın etrafını sarmıştı. Zamanla bazıları bağımsız olsa da bazıları boyun eğdikleri ülkenin kontrolünde olmasına rağmen bağımsız olarak görünüyordu. İşte savaş da burada. Afrika'nın bereketli toprakları üzerinde çıktı. Aslında bu büyük üçgenin bir parçacık kenarında Zanzibar'da. Burada gördüğünüz gibi iki küçük adacıktan oluşan Zanzibar'da gerçekleşen bu savaş hala tarihin en kısa savaşı olarak biliniyor. Ama bana kalırsa tarih boyunca öyle kalmayacak. İşte tarihin en kısa savaşı olan İngiltere-Zanzibar Savaşı'nın sebebi, sonucu ve geleceği. Tarih birçok savaşa ve birçok savaş kaynaklı felakete tanık oldu. Kimisi yıllar sürdü, kimisi de birkaç saat. Tarihin en uzun savaşı mesela. Hollanda ve Sicilya adaları arasında gerçekleşen savaş tam 335 yıl sürdü. Savaşın sonuna gelip de ilk güne baktıklarında aradan 300 yıl ve 2 çağ geçmişti. Bu süre boyunca elbette her gün sıcak çatışma olmadı. Ama 1651'de başlayan savaşın barış anlaşması yapıldığında tarihler 1986 idi. Tarihin en kısa savaşından bahsetmek için de 1896'ya gidiyoruz. 27 Ağustos'a. Biz onların bağımsız olmalarını sağlıyoruz. Onlara yardım ediyoruz ayağına Afrika'da teşkilatı kuran İngilizler sömürgenin başını çekiyordu. Her mekanın bir sahibi olur. Her yerinde bir kralı vardır. Ama asıl tehlikeli olan krallar değil, kraldan çok kralcılardır. Zanzibar'ın sultanı Hamad bin Tuvayni de tam söylediğim gibi kral olarak İngiltere'yi kabul edip onların boyunduruğunda hüküm sürmeyi kabul eden birisiydi. Bu arada Sultana Tuvayni diyeceğim. Adı bu şekilde yazılıyor çünkü. Eğer yanlış okuyorsam affola, hatta doğrusunu aşağı yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Hep bizden bilgi diye bir şey yok. Biraz da müşterek olalım. Neyse. Bizim İngiliz bayrağına sarılıp uyuyan Sultan Tuvayni bir gün uykusundan uyanamıyor. İşte tüm kıyamet de bundan sonra kopuyor. Sultanın varisi Hamud bin Muhammed babasından öğrendiği İngiliz aşkını devam ettirecek bir genç. Ama Zanzibar halkının canına tak etmiş bu durum. Çalışıp didinip kazandıkları her şeyin İngilizlere gidiyor oluşu bu küçük halkı rahatsız ediyordu. Küçük dememin sebebi ise aşağılamak değil elbette.
O kadar küçük bir toprak parçasına kurulmuş ki bu ülke, yukarıdan baktığımızda küçücük bir ada olan Madagaskar bu kadar görünürken Zanzibar'ın yüz ölçümü ise sadece bu kadar. Bugünkü nüfusları 1,5 milyon, 125 yıl öncesini varın siz hesap edin. Sayıları az ama etkileri yüksek oluyor. Ölen Sultan Tuvaini'nin yeğeni Khalid bin Bargaş askeri darbeyle yönetimi ele geçiriyor. Diyor ki ne İngilizler barınacak bu ülkede ne de İngiliz hayranlığı besleyenler. Tabii Birleşik Krallık şaşırıyor bu duruma. Yani bu kadar küçük bir ülkenin kazanamayacağı bir savaşa girme konusunda bu kadar istekli olması bayağı ilginç karşılanıyor. Tahtı bırakması için darbeci sultana bir mektup gönderiyor ama nafile. Görüyorlar ki Bargaş Zanzibar'ın bağımsızlığı için canını vermeye bile razı durumda. Resmi bir ultimatomla istek tekrarlandı, yine nafile. Sömürdüğü toprakları bırakmak istemeyen açgözlü krallık son çözüm olarak Zanzibar'a resmen savaşı ilan etti. Haberi alan Bargaş Zanzibar tarihinin en kalabalık ordusunu topladı. Bu sayı ise yaklaşık 2800. Peki Birleşik Krallık Zanzibar sularına kaç askerle dayandı dersiniz? Şimdi aklınızdan büyük büyük sayılar geçiyor muhtemelen ama öyle değil. Adada var olan 900 askerine ek olarak 3 deniz kruvazörü ve 2 gambot içinde 150 kişilik kraliyet donanması ile gelen İngiltere toplam 1050 kişilik bir orduya sahipti. Eski bir silahlı yat olan Glasgow ise Bargaş'ın deniz gücü olarak limana demir atmış bekliyordu. Bu arada küçük bir bilgi, bu yat yıllar önce Kraliçe Elizabeth tarafından Zanzibar'a hediye edilmişti. Sabah tam 09.02'de İngiliz gemilerinden atılan bombalarla savaş resmen başlamış oldu. Sultanın yatı Glasgow, ulti basmış Rengar'dan tek yiyen ADC gibi direkt savaş dışı kaldı. Zanzibar ordusu sarayı korumak için hazırlanırken kraliyet donanmasının savaş gemilerinin yeni hedefi olmuşlardı bile. Bu kez bombalar saray duvarlarını vuruyordu. Çaresiz kalan sultan hemen adadaki büyükelçiliğe koştu. Peki hangi devletin elçiliği derseniz, 1800'lerin başından beri dolaylı olarak her olayın içinde olan, savaşların son dakikasında gelip kader değiştiren ülke Amerika Birleşik Devletleri. Onların da Türkler gibi olmasa da olmadığı masa yok yani anlayacağınız. Ama bu kez masadan çekilen taraf oldular. Zira İngiltere gibi güçlü bir devleti o dönemde kimse karşısına almak istemezdi. Cılız bir hadi savaşmayın öpüşün barışın kardeşle denemesi yapılsa da faydası olmayacağı başından belliydi. İngiltere artık gözünü karartmıştı. Koca kraliyet donanması askerleri buraya bir hiç için gelmiş olamazlardı. Sarayı vurmaya devam ettiler. Ve beklenen oldu. Zanzibar beyaz bayrağı çekti. Saat 09.02'de başlayan savaş sona erdiğinde saat 9'u tam 40 dakika geçiyordu. Böylelikle İngiltere-Zanzibar Savaşı tam 38 dakika sürerek tarihin en kısa savaşı olmuş oldu. Zanzibar ordusundan 500'e yakın kişi ölürken İngiliz ordusu herhangi bir kayıp vermedi. Küçük bir detay var. Wikipedia kayıtlarına göre İngiliz ordusu savaştan bir yaralıyla ayrıldı. Yüz yüze hiçbir savaş yapılmadan sadece toplarla biten bu olayda nasıl yaralanmayı başardı bu asker? Harbiden çok merak ediyorum. Araştırdım ama cevabını maalesef bulamadım. Sizce tarihe geçen bu yaralanmanın sebebi ne olabilir? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonuç olarak da savaş bitti. Beklendiği gibi Zanzibar kaybetti. Sultan Bargaş Amerika'dan beklediği yardımı alamayınca hemen Almanlara koştu. 1900'lere yaklaşırken diğer Avrupa devletleriyle sürtüşmeye başlayan Almanya, İngilizlerin düşmanını dost yerine koyacaktı. İngilizler Almanların eski sultanı ellerine vermelerini talep etse de karşılık alamadı. Yaklaşık bir ay boyunca saklanan Sultan Bargaş 2 Ekim 1996'da Tanzanya'nın başkenti Darüsselam'a kaçtı. Sürgün hayatı yaşasa da İngilizlere yakalanmadan yaklaşık 15 sene geçirdi. Ama dünyanın her yerinde muhbirleri olan sömürge imparatorluğu Amerika'nın Saddam'ı bulması gibi onu da saklandığı yerde yakaladı. Herkes onun öldürülmesini ya da ömür boyu hapse mahkum edilmesini bekliyordu ki İngilizlerin belki de tarihte ilk kez merhametli olası tuttu. Bargaş'ın Kenya'daki Coast şehrinin liman bölgesi olan Mombasa'da yaşamasına izin verdiler. Devrik Sultan 1925'teki ölümüne kadar burada yaşayacaktı ama Zanzibar yeniden İngiltere'nin eline geçmişti bile. Kendi istedikleri liderleri başa getirmeye, Zanzibar'ın coğrafi konumunu ve yeraltı zenginliklerini sömürmeye devam ettiler. Halkın büyük kesimi fakirlikten ölürken kalan sağlar bizimdir diyerek köleleştirme devam etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemde Afrika ülkeleri tek tek bağımsızlığı kazanırken 10 Aralık 1963'te Zanzibar'da Tanzanya'ya bağlı özel bir bölge olarak o kervana katıldı. Federal hükümetle yönetilen ülke tahmin edeceğiniz üzere fakirlikle boğuşan diğer Afrika ülkelerinden farklı bir kadere sahip değil. Sultan Bargaş dünya gözüyle ülkesinin bağımsız olduğunu göremese de halkının üzerinde 38 dakikalık büyük bir etki bırakmayı başarmıştı. Onun savaşı başarılı olmamıştı ama en azından bir fikir olma konusunda büyük bir yenilikti. Ki nasıl bir orman tek kıvılcımdan yanarsa, nasıl bir savaş tek bir kişinin ayağa kalkıp arkasına topladığı kalabalıklarla kazanılırsa, Zanzibar'da tarihinde ilk kez onunla ayağa kalkma fikrine sahip olmuştu. Bu videomuz da buraya kadardı. Düşüncelerinizi yorumlarda dile getirmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.